Herkese merhaba, kanalım The Turkish Secrets'a hoş geldiniz. Bugün size çok özel bir haberle geliyorum. Kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak beni destekleyebilirsiniz. Son zamanlarda medyada en çok konuşulan haberlerden biri genç ve başarılı oyuncular Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir arasındaki aile gerginliğiydi. Çift, uzun süredir aşklarını gizli tutmaya çalışsa da yakınlarının dikkatini çeken bir olay yaşandı. Oyuncu Afra Saraçoğlu'nun annesi, kızının Mert Ramazan Demir ile evlenme kararına ilk kez karşı çıktı ve bu durum manşetlere taşındı. Afra'nın annesinin açıklamalarına göre, evliliğe karşı çıkmasının temel nedeni, Mert Ramazan Demir'in genç yaşta aldığı çok sayıda iş teklifi ve sürekli film setlerinde bulunmasından duyduğu endişe. Duygularını içtenlikle dile getiren Saraçoğlu, kariyeri henüz yeni yükselişe geçmişken Afra'nın evlilik gibi büyük bir sorumluluğu üstlenmesini istemedim. Oğlumuzla birlikte olması hoşuma gidiyor. Ama her şeyin bir zamanı var, dedi. O arada Mert Ramazan Demir'in sessizliği hakim. Genç oyuncu, ara sıra sosyal medyada ilişkilerine dair fotoğraflar ve kısa paylaşımlar paylaşarak Afra'ya olan aşkını gizlemeye çalışırken, ailesiyle yaşadığı gerginlik magazin basınının takipçilerini şüpheye düşürdü. Çiftin yakın çevresi, Mert ve Afra'nın ilişkisinin sağlam olduğunu ve bu tür tartışmaların aşklarını etkilemeyeceğini iddia ediyor. Eğlence dünyasına yakın kaynaklara göre, Afra Saraçoğlu'nun annesinin evliliğe karşı çıkmasının sebebi, genç oyuncunun henüz duygusal olarak hazır olmaması korkusu. Kızım çok hassas ve bu kadar genç yaşta evlenmek onu yıpratabilir. Bence kariyerine odaklanmalı ve kendini daha iyi tanımalı, diyerek evliliğin getireceği sorumluluklar konusundaki endişelerini açıkça dile getirdi. Ancak Afra Saraçoğlu, tüm bu tartışmalar arasında soğukkanlılığını korumaya çalışıyor. Oyuncu arkadaşları ve yakın çevresi, Afra'nın duygusal olarak dayanıklı olduğunu ve annesiyle yaşadıkları gerginliğini zamanla çözeceklerini iddia ediyor. Medya, bu dönemde çiftin açıklamalarını ve olası çözümlerini yakından takip ediyor. Bu olaylar, genç oyuncuların özel hayatlarıyla profesyonel kariyerlerini dengelemek için ihtiyaç duydukları hassas dengeyi bir kez daha gözler önüne serdi. Hayranları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bu zorlu dönemi nasıl aşacağını merakla bekliyor. Genç ve yetenekli oyuncular Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in ilişkisi son zamanlarda yaşanan bir aile anlaşmazlığın ardından gündeme gelmişti. Çiftin uzun süredir birlikte olduğu bilinirken, özellikle Afra Saraçoğlu'nun annesi, kızının Mert Ramazan Demir ile evlenme kararına karşı çıktığını ilk kez açıklayarak medyada büyük bir karışıklığa neden oldu. Annesi, evliliğe karşı çıkmasının temel nedeninin, Afra'nın henüz kariyerinin başında olması ve yoğun iş temposu nedeniyle böylesine önemli bir adımı atmaya duygusal olarak hazır olmadığına inanması olduğunu açıkladı. "Kızımın kariyeri henüz